Doğal kaynaklardır ve ülke ekonomisi için çok önemlidir. Evlerimizde kullandığımız pek çok araç gerecin ham maddesi biliyorsunuz madenlerden elde edilmektedir. Eğer biz madenlerimizi bilinçsiz yere kullanırsak öncelikle ülke ekonomimize zarar vermiş oluruz. Doğal kaynaklar insan ve toplum hayatı için vazgeçilmez derecede önemlidir. Lütfen bunu unutmayalım ve doğal kaynaklarımızı korumak için elimizden gelen büyük çabaları sarf edelim. Su, oksijen, bitki örtüsü, petrol gibi doğal kaynakların azalması canlıların yaşam alanlarını kısıtlamakta ve çevresel felaketlere yol açmaktadır. Hadi biraz bu cümle üzerinde düşünelim. Suyumuz kısıtlanırsa, suyumuz tükenirse acaba insanlar, canlılar neler yaşarlar? Susuz bir hayat düşünebiliyor musunuz? Su olmazsa bitkilerimiz yetişebilir mi? Hayvanlar ve insanlar susuz kaldıklarında ne kadar dayanabilirler? Çok büyük bir sıkıntı değil mi? Suyun yok olması gerçekten dünya üzerindeki bütün canlılar için ciddi sıkıntılara sebep olabilir. Oksijen. Oksijen şu. Soluduğumuz havada var olan gazın adıdır oksijen, değil mi? Soluduğumuz hava kirli hava olursa ne yazık ki vücudumuz sağlık olarak etkilenmekte ve ciddi sıkıntılar meydana gelebilmektedir. Bitki örtümüz. Bitki örtümüzü tahrip edersek soframıza gelen yiyecek ve içecekler azalacak ve ne yazık ki bu da yine sağlığımızı olumsuz etkileyecektir. Petrol. Fen bilimleri dersimizden hatırlayalım lütfen. Petrol, ışık için kullanılan doğal kaynaklardan biriydi değil mi çocuklar? Petrolümüzü de eğer düzgün bir şekilde kullanmazsak, israf edersek ışıksız kalmamıza, karanlıkta kalmamıza bile sebep olabilir. Evet, su, hava, toprak, madenlerimiz, kaynaklarımızın hiçbirisi sınırsız değildir. Hepsi bir gün tükenebilir. Biz suyu açtığımızda evet hep şırıl şırıl akıyor. Evet biz bir lambaya bir düğmeye dokunduğumuzda bir anda etrafımız aydınlanabiliyor. Ama gerçekten bunların hepsinin sınırsız olmadığını bilmeniz gerekiyor. Ve biz sınırsız olmayan kaynaklarımızın devamını sağlamak için el birliğiyle çok büyük işler başarabiliriz. Kaynaklar her geçen gün azalmaktadır. Dünyamızı bekleyen tehlikelerin başında doğal kaynakların tüketilmesi gelmektedir. Kullandığımız kaynakları israf etmeden dikkatli bir şekilde tüketmeliyiz. Düşünülmeden atılan yemeklere, musluklardan boşa akan sulara muhtaç olan o kadar çok çocuk var ki dünyamızda.
Eminim hepiniz konuyla ilgili pek çok görsel görmüşsünüzdür. Bizim yemediğimiz, bizim beğenmediğimiz pek çok yemeği bulamayan, günlerce aç kalmak zorunda kalan o kadar çok çocuk var ki dünya üzerinde. Dünya üzerinde birçok insan fakirlik, açlık ve susuzluk gibi sorunlarla mücadele etmektedir. Sizler de kaynaklarınızı gerektiği kadar kullanmalısınız. Peki nasıl gerektiği kadar kullanmalıyız? Bunun için basit önlemler alabilirsiniz. Unutmayın ki sizlerin alacağı küçük küçük önlemler birleşerek büyük tasarruflar meydana getirebilir. Şimdi hep birlikte israf türlerini hatırlayalım. Önce sizin hatırlamanızı istiyorum. Bir önceki dersimizde işlemiştik zaten. Kaç çeşit israf vardı? Acaba biz insanlar neleri israf ediyorduk? Bir hatırlayın, bir düşünün bakalım.
Ekmekleri, giysileri,
Hadi devam edelim. Enerji israfı. Çoğunuz bu cevabı buldunuz değil mi? Bir diğer israfımız su israfı.
su israfı,
Evet, eminim hepiniz su israfını hatırladınız. Giysi israfı, yemek israfı ve zaman israfı.
giysi israfı, zaman israfı,
Hadi şimdi israf türlerimizi birlikte tek tek değerlendirelim. Enerji israfı.
enerji israfı.
Evet, enerji kaynaklarının kısıtlı olduğunu söyledim sizlere. Enerji kaynakları kısıtlıdır. Gelecek nesilleri bu kaynaklardan mahrum etmeyelim. Bu cümlede ne anlatmak isteniyor? Gelecekteki nesillerimizi bu kaynaklardan mahrum etmeyelim. Şimdi pek çok enerji çeşidi yıllardır var değil mi çocuklar? Petrol, doğalgaz, bu enerji kaynakları hep var. Annelerimizden, babalarımızdan bizlere aktarıldı. Biz de şu anda bu enerji kaynaklarından yararlanabiliyoruz. Bizden sonra gelen nesiller de bu kaynaklardan yararlanmak zorunda değil mi? Onların da bu kaynakları kullanmaya hakları var. Ancak eğer bizler bilinçsiz birer tüketici olursak ya da bu kaynakları çok fazla israf edersek ne yazık ki gelecek nesillerin bu kaynakları kullanmasına engel olabiliriz. Ama biliyorum ki hepiniz bilinçli tüketicilersiniz ve sizden sonra gelecek nesillere tertemiz bir dünya bırakacaksınız. Dünyamızdaki enerji tüketimi nüfusla birlikte hızla artmaktadır. Evet, dünya nüfusu hızla artıyor çocuklar. Ama ben biliyorum ki bilinçli öğrencilerimiz de hızla artıyor. Ve biliyorum ki dünyayı siz güzel yürekli çocuklar kurtaracaksınız.
Evet, bilinçsizce kullandığımız enerji hem dünyadaki sınırlı kaynakları azaltır hem de aile bütçemizi sarsar. Aile bütçemizi nasıl sarsar? Ne yaparak aile bütçemize zarar verebilir? Evet, doğru bildiniz. Lambaları boş yere açtığınızda ya da suları fazla miktarda kullanıp gereksiz yere akıttığınızda ay sonunda faturanız yüksek gelir. Dolayısıyla aile bütçeniz sarsılır. Az enerji kullanmak yeterli değildir. Bilinçli enerji kullanımıyla tasarruf etmiş oluruz hem de enerji kaynaklarımızı koruruz. Peki acaba enerji konusunda neler yapabiliriz? Bize düşen sorumluluklar nelerdir? Lütfen birkaç madde düşünün bakalım. Biz dünyada var olan enerji kaynaklarımızı bilinçli kullanmak için neler yapabiliriz? Üzerimize düşen sorumluluklar nelerdir?
Işıkları boş yere açmamalıyız. Suları boş yere akıtmamalıyız.
Sanırım herkesin kafasında 2-3 tane madde belirdi. Peki şimdi birlikte sıralayalım. Ütülenecek giysiler biriktirilerek ütülenmeli. Bildiğiniz gibi ütü yaparken elektrik enerjisini kullanıyoruz. Eğer biz giysilerimizi az miktarda ama sık sık ütülersek bu elektrik enerjisinin boşa harcanması demektir. Bu konuda yapabileceğimiz tasarruf ütülenecek giysilerimizi biriktirmek ve toplu halde bir seferde ütülemek olabilir. Buzdolabının kapısını açık unutmamalıyız. Eminim hepiniz bunu biliyorsunuz. Buzdolabının kapısını uzun süre açık bıraktığımızda buzdolabı daha hızlı bir enerjiyle çalışmakta. Bu da enerjinin boşa harcanmasına ve elektrik faturanızın fazla gelmesine sebep olmaktadır. İzlenmediğinde televizyon kapatılmalı. Burada size bir şey söylemek istiyorum. Sadece televizyonu kapatmak değil, bazen elektrikli araçları kullandığımızda işimiz bittiğinde kapatma düğmesinden kapatmamız yeterli olmayabiliyor. Bu tür durumlarda lütfen o aracı bir kere daha gün içinde kullanmayacaksanız fişini prizden çekiniz. Çünkü bu durumda enerji tasarrufu yapmış ve ülke ekonomimize çok büyük katkı sağlamış olursunuz. Bir başka maddemiz, kapı ve pencerelerimizden soğuk hava girmemesi için yalıtım yapılmalı. Peki bu maddede şunu sormak istiyorum. Sizce yalıtım yapmak hangi enerjimizin korunması için? Evet, doğalgaz diye bağırdığınızı duydum sanki. Haklısınız. Doğalgazımızın, doğalgaz enerjimizin boşa harcanmaması için özellikle evlerimizde peteklerimiz yanıyorken kapı ve pencerelerimizden soğuk hava girmemesi için yalıtım yapmalı ve mümkünse pencerelerimizi kapalı tutmalıyız. Sıradaki israfımız su israfı.
Su. Su tasarrufu hayat tasarrufudur. Dünyamızın 3/4'ü sularla kaplıdır. Dersimizin başında da söylemiştim. Evet, dünyamızın 3/4'ü sularla kaplı ama bu miktarın çok az bir kısmı kullanılabilir bir suydu. Hatırladınız mı? Çok az bir kısmını içebiliyoruz. Yani su da tükenebilir bir kaynaktır. Dünyamızdaki suların çok az bir kısmı insanların ihtiyaçları için kullanılmaktadır. Acaba sularımızı bilinçli kullanmak için neler yapmalıyız? Hadi önce siz maddeleri sıralayın, sonra ben devam edeyim. Suyun israf edilmeden kullanılması için neler yapabiliriz? Pek çoğunuz maddeleri peş peşe sıraladınız, buna eminim.
Suları boşuna akıtmamalıyız.
Diş fırçalarken muslukları kapatmalıyız. Fırça ağzımızdayken suyumuzun boş yere akmasına gerek yok değil mi çocuklar?
Hı hı.
Dişimizi fırçalarken musluğu kapatıp fırçalama işimiz bittikten sonra ağzımızı yıkama kısmına geçtiğimizde suyu açarak dişimizi fırçalama işlemini bitirebilir ve ciddi miktarda su tasarrufuna katkı sağlayabiliriz. Bir başka maddemiz bozuk muslukları tamir etmek. Evet, çünkü bozuk musluklardan damlayan sular da aile ve ülke ekonomimize zarar verir. Bir diğer maddemiz sifonu gereksiz yere çekmemeliyiz. Bir sürü bir sürü madde sıralayabiliriz. Mesela hatırlayalım, önceki derslerimizde işlemiştik yine. Duş süresini kısa tutmak, meyve ve sebzelerimizi yıkadığımız suları lavaboya dökmek yerine bitkilerimizi sulamak da suyun tasarruf edilebileceği maddelerden bazılarıydı. Hepinizi tebrik ediyorum. Yemek israfı. Yiyecekten tasarruf yapmamız zordur fakat israftan kaçınabiliriz. Ne demek yiyecekten tasarruf yapmamız zordur? Evet, doğru bildiniz. Hiç yemek yemeyelim, yemek yiyip de israf etmeyelim demek doğru bir davranış değildir, değil mi? Elbette ki yaşamımızı devam ettirebilmek için yemek yemek zorundayız. Ancak israftan nasıl kaçınabiliriz? Bu cümleyi eminim çoğunuz defalarca kullanmışsınızdır. Ben bu yemeği sevmiyorum dediğiniz mutlaka olmuştur. Ancak sizin sevmediğiniz ya da beğenmediğiniz yemeği yiyemeyen milyonlarca insan olduğunu unutmayın, olur mu? Tabağınızda bıraktığınız yemeğe, bayatladığında attığınız ekmeğe muhtaç olan insanları düşünürseniz eğer, eminim bir daha tabağınızdaki bütün yemekleri bitireceksiniz ve hiçbir ekmeği çöpe atmayacaksınız. Yine önceki derslerimize sizi şöyle bir götürmek istiyorum. Ekmek israfını önlemek için neler yapabilirdik? Hatırlayalım.
Evet, haklısınız, doğru hatırladınız. Fazla gelen ya da bayatlayan ekmeklerimizi çöpe atmak yerine tatlı yapabilirdik, köfte harcı olarak kullanabilirdik, tost ya da kızartma şeklinde kullanabilirdik, değil mi? Aferin hepinize. Giysi israfı. Bulunduğumuz ortama ve mevsimlere göre çeşitli giysiler giyiyoruz, değil mi çocuklar? Ama giysilerimizi de israf etmekten kaçınmamız gerekiyor.
Evet.
Kıyafet ve ayakkabılarımıza özen göstermeliyiz. Bizler üzerimizdeki kıyafetleri temiz kullanarak, kıyafetlerin kullanım şekillerine dikkat ederek kıyafetlerimizin kullanım sürelerini uzatabiliriz. Kıyafetlerimizin sökülen yerlerini tamir ettirmeliyiz. Etiketlerde yazan yıkama ve kullanma uyarılarına dikkat edersek eğer kıyafetlerimizi uzun yıllar boyunca giyebiliriz. Zaman israfı. <laughs> Zamanında israfı olur mu demeyin demiştim size daha önceki dersimizde. İsraf deyince aklımıza zaman israfı gelmez ama zamanda israf edilir. Günümüzde teknolojik cihazlarla çok vakit geçirerek ne yazık ki zamanımızı israf ediyoruz. Ama eminim siz zamanınızı dikkatli kullanıyorsunuz. Peki, ayağını yorganına göre uzat atasözüyle insanlara verilmek istenen mesaj acaba nedir? Bugün sizlerden dersimizin sonunda ayağını yorganına göre uzat atasözünü ebeveynlerinizle birlikte konuşmanızı ve atasözüyle ilgili fikir paylaşımında bulunmanızı istiyorum. Yine burada israf ettiğimiz, hiç tükenmeyecek sandığımız hassas bir konu var. Acaba ne? Hadi bakalım. Para. Para, ihtiyaçlarımızı karşılamak amacıyla kullandığımız bir değişim aracıdır. Bir ürün alırız ve bunun karşılığında para veririz, değil mi? Çocuklar genellikle paranın hiç bitmeyeceğini sanırlar ya da anne babalarının parayı çok kolay kazandığını düşünürler. Oysa para kazanmak kolay değildir. Bu nedenle tutumlu olmalı, gereksiz yere para harcamamaya dikkat etmeliyiz. Ayrıca paramızın tamamını kullanmayıp ihtiyaçlarımızı karşıladıktan sonra kalan parayı biriktirmeye çalışırız. Bu şekilde parayı israf etmeden bilinçli bir tüketici olmuş oluruz. Hadi öğrendiklerimizi değerlendirelim. Aşağıdaki ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazalım. Önce sizlere ifadelerimizi okumak istiyorum. Bayatlayan ekmekleri çöpe atmalıyız. Giysilerimizi tamir ettirip tekrar giyebiliriz. Sınıfımızda ders yaparken elektrik lambaları her zaman açık olmalıdır. Televizyonu izlemediğimizde kapatmalıyız.
Doğru.
Hadi önce siz bir cevapları bulun bakalım.
Devam edelim mi? Birinci ifademiz, bayatlayan ekmekleri çöpe atmalıyız. Hayır diye bağırdınız hepiniz.
Yanlış.
Evet, hayır, bayatlayan ekmekleri çöpe atmamalıyız.
Atmamalıyız.
O zaman birinci ifademiz yanlış.
Yanlış.
Aferin size. İkinci ifademizde giysilerimizi tamir ettirip tekrar giyebiliriz. Evet, hatırlayın lütfen.
Doğru.
Giysilerimizde söküklerimizi dikip, tamir edip tekrar giyebiliriz demiştik. Dolayısıyla ifademiz doğrudur. Üçüncü ifademiz, sınıfımızda ders yaparken elektrik lambaları her zaman açık olmalıdır. Her zaman açık mı olmalıdır acaba? Eğer öğlen vakitlerinde okuldaysak, derslerimiz öğlen vaktindeyse, güneş tepemizde ışıl ışıl parlıyorsa ve bütün ortamı aydınlatıyorsa sizce elektrik lambalarının hepsinin açık olmasına gerek var mı?
Yanlış.
Hayır.
Yok.
Aferin size. İfademiz yanlış. Son ifademiz, televizyonu izlemediğimizde kapatmalıyız. Evet, televizyonu izlemediğimizde kapatmalıyız.
Doğru.
Unutmayalım, fişlerini de prizden çekmemiz aile ve ülke ekonomimiz için önemliydi. Dolayısıyla ifademiz doğrudur. Evet sevgili çocuklar, bir sosyal bilgiler dersimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki sosyal bilgiler dersimizde yine sizlerle birlikte bilinçli tüketici ve israf konularını işlemeye devam edeceğiz. Ben dersimize katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki dersimizde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.
Arkadaşlar, işlediğimiz dersin sayfa kaç olduğunu size söyleyeyim. 138. sayfamız. Ayağımızı yorganımıza göre uzatalım sözü de burada var arkadaşlar. Açabilirsiniz. Bugünlük bu kadar. Lütfen abone olmayı ve likelamayı da unutmayın. Hoşçakalın.